Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kümesteyiz. Kuşların son durumuna bakacağız falan filan. Çarçurt kuş uçuracağım yani. Arkadaşlar, yani kuşların son durumu güzel zaten. Dişi her zamanki gibi kavar, yavaş yavaş yumurta oluşuyor zaten, dişi o yumurta o kuşta belli oluyor. Çünkü orayı kavardıkça, neyse o konuya çok her videoda bahsediyorum zaten. Kuşlara bir kuş e, kümese bir sokalım. Ondan sonra kuş uçuracağım. Kuşlar kümese sokayım, sonra kuş uçuracağım arkadaşlar. Evet. Şşt. Arkadaşlar yeni kuşlar aldım bu arada. Ha, hadi la yürüyün. Bu kadar kuş oldu, çok kuş kuşunuz varsa sokmamak için yarım saat uğraşmanız lazım. E, bu arada arkadaşlar kanala abone olup like attınız değil mi? Unutmayın bunları. O kadar video çekiyoruz. Değil mi? Videomuzu ne? Aa kardeşim. Aa arkadaşlar içeride bir yemlik dolusu. Aa böyle aynı boyda. Aynı boyda bir yemlik dolusu yem var. İçinde yumurta yemi var, normal buğday var, vitamin taşı var. İçeride yemiyorlar o yemi. Dışarı geliyorlar, hedefte yiyorlar. Sanki bak mesela şu an karnları acı olamaz ya. Çünkü bir yemlik dolusu yemi yarısını yemişler bile. Ben bir yemlik dolusu yem veriyorum her gün kuşlarıma. Hadi geçin şu kümese. Geçin lan. Geç. Ya kuş oh de tövbe tövbe. Tamam aga. Geç aga. Şöyle yeni aldığım kuşları göstereceğim bir de. Şimdi kuş yeni kuşlar aldım. Nerede? Nereye gitti lan o sinekli? Şimdi arkadaşlar şöyle bir kümesten çıkalım. Kuşu bir şöyle tutalım. Of, kuşu nasıl tutacağım lan ben şimdi? Aha. Üstüm bok oldu. Şöyle arkadaşlar bir tane sinekli dişi. Donuk sinekli bir dişi. Ama o değil de hep üstüm falan her yerim bok oldu ya. Bir de okul kıyafeti var üstünde.
Arkadaşlar benim bu aralar bendeki erkekler kızgın erkekler olduğu için hepsi kur yapıyor dişilere. Hepsi dişilere kur yapıyor. Nerede? Uçuracağımız sinekli kızıl dişi. Bunu uçuracağız. Ha bir de arkadaşlar o kuşun yeni aldığım kuşun erkeğini göstereyim size. Şu şu isli erkek isli. Yeni aldığım kuşun eşi. Şimdi ne, nerede o kuş ya küllü? Küllü sen burada gitti. Şöyle kuşları atacağız oraya da. Atalım onu, onu, kuşları korkutalım. Ondan sonra hemen yere kuş sereceğim. Çünkü Arap'ın buraya alışması lazım inmeye. Çünkü yer hakimiyeti yok başka yerlerde. Ya bak gördünüz mü arkadaşlar, çatıya indi. Bu kuşun da yer hakimiyeti yok. Kış. Geçin lan kümese. Bir işe yaramadınız la. Pırıltı verin daha. Ne güzel uçuruyordu kanka. Şu kuşları bir daha kaldıracağım aga ya. beş dakika bile uçmadılar şu an. Takladan başka bir şey yapmıyor. Geçin lan kümese. Bu Arap var ya bu ay bu çakmaklı çok ibne. Şerefsize bak, tövbe tövbe. Arkadaşlar özür dilerim. Ağzım bozuyor bu çakmaklı ya. Heh. Bu çakmaklı var ya. Az değil. Nereye gitti o kızıl dişi ya? Bu çakmaklı hiç az bir az değil ha. Kümese girmiyor bu arada. Kümese girme isteği hiç yok kuşun.
Arap da orada bön bön bakıyor. O kuş da o şimdi o kızılı oraya bir oyna, o, o görünsün de kızıla görünürse kızıl oraya oynayacak şimdi. Normalde çatıya oynamayan bir kuş. Onu or ben hep uçurduğumda çatıya atıyor Arap. O Arap ne zaman uçurursam uçurayım çatıya atıyor. Guruk guruk sesler geliyor. Kur yapıyor kuşlar. Arkadaşlar bu aralar nedense çok kur sesi geliyor. Arkadaşlar daha demin gösterdiğim çift bugün aldım. Bir saat oldu alalı. Aga nereye gitti kuşlar, netlenmiyor. Netlenmiyor. Şu kuşların hepsini açayım, çıkan çıksın da. Çıkan çıksın aga. Şurada mesela şu arka tarafta bir tane kuş var. Ee, şey Zerde. O benim değil, bizim bir tane abinin sabahki video, bir sabah vlog çektim. On, o videoda görmüş, o videoda gösterdim kuşu. Takla attı falan uçtu hatta. O kuş zerde olduğu için indiremiyor. Abimiz salmıştı bir yerden. Gelir mi diye baktıydık. Sonra işte çatıya e, kuş zerde olduğu için yere inemiyor arkadaşlar. Uçamıyor da. Bulduğu yere atıyor. Size öyle diyeyim. Bak şimdi onun yüzüne oraya oynar. Dün onun yüzünden çatıya oynar. Normalde bu hedefe oynayan bir kuş kızıl. Kızıl normalde hedefe oynayan bir kuş da. Arkadaşlar yeni sefere başladı bu kuş şu an. Çok sefer yapmıyor. Kuşlar yeni sefere başladı. Çok sefer yapmıyorlar. İnşallah yapar video çekerken. Şimdi bak çatıya oynar diye korkuyorum ya. Çatıya oynarsa çatıya alışacak mecbur. Bak bak o ne? Atmaca mı ama? Yok oğlum ya, ne atmacası? Yabani. Hmm, yabani. Donuk dişi çıktı. Benim iki tane donuğum var, ikisi de dişiymiş. Yok abicim ya, ikisi de dişi ya, kafayı yiyeceğim. O birer tane erkek donuk bulsam çok iyi. Güzel videolar çekmeye çalışıyorum sizin için ama çekebildiğim kadar yapıyorum. Bak araba, bak araba. Ağzına tükürdüm. İn lan aşağı. Baba şuna bak. Bana oradan bön bön bakıyor. Bana oradan bön bön bakıyor.
Saate bakalım bir. Arkadaşlar saat on bir elli sekiz. Ha kalktı. Kuşlara görünme, kuşlara görünme. Oha! Gördünüz mü arkadaşlar ne yaptı kuş? Alışacak, alışacak, uçmaya alışacak. Bakın şimdi. Daha demin çok değişik bir hareket yaptı. Bak bunun yüzünden inecekler şimdi. Git lan sen. Git, ağzına tükürdüm. Git lan. Git. Geç kardeşim içeri az iki dakika. Allah'ını seviyorsun iki dakika içeri. Arkadaşlar özür dilerim, telefonu sarstım biraz. Bak araba bakın izleyin. Bakın çatıya inecek. Çatıya inmezse ben de adam değilim arkadaşlar. Biliyorum daha bunun çatıya ineceğim. Başka bir şey yok. Biliyorum bunun çatıya ineceğini. Gelsin dışarıda, istemiyorum. Orijinal orijinal bana, ben yine bulurum ki. Allah'ım ya. Dedim telefon sarstım arkadaşlar ya. Kuşu korkutacağım diye. Kamera marra. Gel. Arkadaşlar kümesi bayağı bitireceğiz inşallah. Şu yanı falan bak, şu tarafı kapattım. Saat bu tarafı kapattım, arkayı kapattım. Çatıda şöyle bir boşluk kaldı. Şu önü yapacağım. Bir de sadece tek tek kalan arkadaşlar şu taraf kapanacak delikler. Şura bir de kapı. Üç tane yer var. Başka hiçbir şey yok. Bakın folluklarım var, tüneyim var. Şunlardan folluk tünek yapacağım arkadaşlar. Bu sefer tünekleri küçük yapacağım. Çok yer kaplıyor. Şöyle bir sefere gelse de. Videodayken hiç sefere geldiğini hatırlamıyorum. Geliyor mu sefere? Yok, gelmedi.
Hadi, hadi sefere gel yavrum. Hadi sefer al işte. Yapacak inşallah ya bu kuş. Normalde kızıl çok oyunlu bir kuş. Ama arkadaşlar sadece seferi çok yapamıyor. Kuşun mesela yer hakimiyeti yoktu. Uçurdum uçurdum. Mesela uçurdum arkadaşlar, başka şuraya iniyor ya. Oradan kolayıp buraya indir inmesini için uğraşıyorum. Buraya iniyor. Artık öyle başka yere inmiyor. Hep buraya iniyor artık. Yani öyle diyeyim size. Yer hakimiyeti de şey yaptık. Ama bu sefer de şimdi Arap'la uğraşacağız. Onda da yer hakimiyeti yok. Başka yerlere iniyor. Çatıya iniyor. Ya da çatıcı. Ya kuş ya çatıcı ya da yer hakimiyeti yok. Bilmiyorum. Yani nereye ineceğini bilmiyor ya da. Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Şimdi yalan söylemeyeyim yok. <coughs> Yalan söylemeyeyim yok yer hakimiyeti yoktur falandır filandır diye. Hiçbir fikrim yok. Nereye gittiler? Vadi gittiler. Allah ayyo. Sen nerede gidelim sen vadi gidelim. on biri kırk beş geçe atmıştım galiba. on iki olmuş. On, kaç kırk beş geçe attım. Ya! Şşş! Arabanın yüzünden çatıya iniyordu küllü. O araba var ya, kanadını kesmezsem adam değilim. Araba gördü çatıda. Arabanın yüzünden çatıya iniyordu. O arabanın aşağı indiği gibi kanadını keseceğim. Arkadaşlar saat on iki olmuş, ben otuz kırk beş geçeden beri uçuyorum. Yani kırk beş, elli, altmış. on beş dakikadır uçuyor arkadaşlar. Yok la. Ay, on beş dakika olmadı. Ben elli geçe attım o kuş. Ya ne elli geçesi, az bir saniye, az bir saate bir daha bakayım. Benim kafa gitti. Arkadaşlar ben o kuşu elli beş geçe attım o kuşları ben. elli beş şu an on iki üç geçiyor. elli beş sekiz dakika olmuş atalı ya, sekiz dakika. sekiz dakika mı on dakika mı ne olmuş? Hadi oyna yavrum şunlar. Aga bu kuşta da posuruk var ya. Benim şöyle bir üç dört tablet, üç dört tane üç dört tablet postur kapı almam lazım. Şöyle bir tane şimdi böyle ilaç kabı olur ya. İlaçların içi, içi olur, içi yapıl, böyle plastik. Onun, ondan bir tanesi posuru kapı için bir tane. Bir tanesi on liraya yok. Bir tanesi içinde on tane var. Posuru kapı. Bir, yani on liraya yirmi, yirmi liraya on tane alabiliyorsun. Şöyle dört paket alsam, kırk tane alsam kaç lira? yirmi, kırk, altmış, seksen, seksen lira para ödeyeceğim. dört, üç, dört, beş kutu lazım mı? dört beş paket lazım bana. Nereye gitti la kuşlar? Arkadaşlar ben şimdi şöyle bir şey yapacağım. Çatıya çıkacağım. Çatıdan çekeceğim kuşları. Daha netlerim. Daha iyi netlerim. Daha iyi netlerim diye düşünüyorum. O değil de kim bağırıyor kızım falan diye. Evet. Böyle daha iyi oluyor çatıya çıkınca. Şu an onu fark ettim. Lan bu çakmaklı nereye gidiyor? La sen nerede gidelim? Hadi gidelim. Sen durursan. Duruyor. Nereye gelmiş? Kuşlar nerede şu an? Çok açıyorlar abi ya. Aga küllayla pırıltı verin de insinler. Aga nereye gitti kuşlar ya? Ha burada. Aynen gitti. Hadi gitti sen. Arkadaşlar ben kuşlar çok uçurmuyorum. Neden biliyoruz mu? Ya bu ben şey yapmaya çalışıyorum. Şimdi bu uçak inerken sefer yapıyor ya. İnerken sefer yaptığı için şu hedefe sefer yani sen nasıl yapıyor? Hadi hadi. Ya az uçuruyorum, bir daha uçuruyorum, bir daha uçuruyorum yani. Git. Bir on beş dakika uçuruyorum, indiriyorum, sefer yapma, yaptırmaya alıştırmaya çalışıyorum. Yani inerken sefer yapabiliyor kuşlar. Benim kuşlar. Bu kuş çok fena halsiz. Bu kuş böyle değil, daha halsizleşmiş. İshal de var bu kuşta. Nereye gittiler? Ha geliyorlar. Şimdi gördüler ya gelirler. Heh, netlemem lazım. Ya oğlum bu benim kuşum mu? İnanmıyorum. İyi misin oğlum sen? Benim çakmaklı mı? Gelecekler şimdi şey oyun yapacak.
Şu an kavga var. on iki, dört, altı, sekiz, iki, dört, altı, sekiz, on, on. on dört tane kuş var şu an. Yapıyorsun mu spor kızıl? Yapıyorsun mu spor kızım? Aferin sana kızım. Aga şu kuş bile dik duruyor ya şu dişi. Bak nefeslenmiyor da. Bak, aa, nefeslenmiş bugün. Normalde nefeslenmeyen kuş ama bugün nefeslenmiş ikisi de. Şimdi bir kümese sokalım. Arkadaşlar ben şu kuşların şey yapacağım. Şöyle kümese geçin ha. Bu kuş bayağı bir hasisleşmiş. Normalde bu kuş çok hızlı uçardı. Yerinde duramazdı yani. Oradan oraya oradan oraya giderdi şu çakmaklı. Kara sineklim benim. Şimdi şeyleri çıkaracağım ben mi? Şu neredesiniz? Nerede o yeni aldıklarım? Şunu, şu dişisini çıkaralım. Erkeğini de çıkaralım. Biraz çiftleşmeye çalışsınlar. Bak arkadaşlar bunu bu bu nerede o yumurtlayacak külün eşi bu kızıl. Anladın mı? Bakın arkadaşlar. Oha ne yapıyor oğlum bu Arap? Bu Arap deli aman. Vallahi deli ya. Seni bir sokalım. Ben bunların burada üst üste binsin diye, tek kalıp üst üste binsinler diye uğraşıyorum. Ya yavru almaya. Ay. Bunlar normalde ya bunların yavrusu ölmüş. Yavruları ölmüş. Bugün bir tane, dün bir tanesi ölmüştü. Bugün bir tanesi daha ölmüş. Yavrularının. Ben de aldım. Şöyle erkeği. Dişi nerede dişi? Kızım gel de. Şuraya şöyle folluk yeri yaptım. Bu arada. Kümesleri güzelleştireceğiz inşallah. Ya dışarıda tek dururlarsa gurur gurur bir şey olur.
Ben şöyle bir yere otursam. Bakın ayrılmıyorlar birbirlerinden. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şeye oturmam lazım ya. Ayakta duramam böyle saatlerce. Video da bayağı bir uzun oldu ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.